Merhabalar herkese. 4 Mayıs 2024 tarihli gökyüzü gündemiyle karşınızdayım. Öncelikle bugünün enerjilerine baktığımız zaman Ayın Balık burcundaki yolculuğu devam ediyor. Gece saatleri bir miktar bunalmış olabiliriz çünkü Satürn'le bir kavuşum açısı vardı. Orada bir baskı hissetme ya da baskı altında gibi hissetme olabilir. Bazı engellerle karşılaşmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Kişilerin biraz daha kendine çekildiği, belki duygularını göstermekten çekindiği zamanlar olabilir. Burada bir kısıtlanmışlık ve bir çaresizlik enerjisi içerisinde de kendimizi hissetmiş olabiliriz. Çünkü Satürn orada aslında bir kısıtlama enerjisi verecektir. Belki işte şartlar nedeniyle, belki işimizin olması nedeniyle ya da belki de düşünce kalıplarımız nedeniyle bu kısıtlamalar ya da sınırlandırmalar içerisinde yer alıyor olabiliriz. Bu geçici bir etki olmuştur ama tabii gece birazcık huzursuz etmiş olabilir gece saatlerinde. Onun haricinde baktığımız zaman biraz daha öğlen saatlerinde ve öğleden sonra saatlerin gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Uranüs'te güzel bir sekstil açısı var ayın. Sekstil açılar neydi? Aniden bir çözümün karşımıza çıkması, ani bir fırsatla karşılaşmak, o fırsatı kendimiz yaratmak, aniden çözümsüz zannettiğimiz bir konuyla ilgili belki çözüm üretebilmek, bir fikir yürütebilmek ya da bir çare bulabilmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Onun haricinde baktığımız zaman işte karşımıza bir teklif çıkabilir, bir fırsat çıkabilir. Bu fırsatı değerlendirirsek güzel kalıcı işler ya da ilişkilere başlangıçlar yapılabilir. Ani kararlarla belki işte buluşmalar planlanabilir ve bu buluşmalardan sonrasında daha kalıcı, daha ileriye taşınabilecek sağlam adımlar atılabilir. Dolayısıyla buradaki açıyı farkında olarak takip etmemiz daha iyi olacaktır. Çünkü sekstil açı her zaman söylediğim gibi bir fırsatın karşımıza çıkması, bizim bir fırsatı yaratmamız ya da bize yaratılan bir fırsatın ya da sunulan bir fırsatın fark edilip değerlendirilmesiyle elde edilen açılardır. Dolayısıyla bu açılar değerlidir ve bu açılar için bizim de bir şey yapmamız gerekir. Burada bir şey yapmak demek o fırsatı görmek ve değerlendirmek ya da o konuyla ilgili girişimde bulunmak. Belki düşünce yapısını değiştirmek, aklımıza gelen fikri hayata sokmak ya da işte belki daha çözümcül, daha farklı bir açıdan olayı ele almak gibi bir durum söz konusu olabilir. Dediğim gibi güzel açılardır, değerlendirmesini tavsiye edeceğim açılardır ki aradan 2 saat, 3 saat kadar geçtikten sonra da saat 14 ile 16 arasında da Ay ile Jüpiter arasında güzel bir sekstil açı var. Ay Jüpiter açılarına baktığımız zaman da bu aslında belki gelen fikrin ya da çıkan fırsatın ya da işte aklımıza gelen çözümün çok büyük, çok kalıcı, çok bereketli ya da çok güzel şeylere sebep olacağını söyleyebiliriz. Çünkü burada Jüpiter büyüten ve genişleten bir etki verecektir. Bolluğu ve bereketi aynı zamanda boğada olması sebebiyle de kalıcılığı bize verecektir. Güvenilirliği verecektir. Dolayısıyla burada karşımıza çıkan bir fırsat olabilir, bir ilişkiyle ilgili bir fırsat olabilir, bir konuyla ilgili, bir yere gitmekle ilgili, bir işin yapılmasıyla ilgili ya da bir sorunumuzun aslında çözülmesiyle ilgili yaptığımız girişimler ve çabalar veya işte eylemler noktasında büyük, kalıcı ve şahane şeylere aslında sebebiyet verebileceğini ve bunun büyümeyle, genişlemeyle de bize ulaşacağını söyleyebiliriz. Bu konuları değerlendirmek tabii ki sekstil açıda her zaman bizim elimizde. Yani biz kendimiz istersek ve kendimiz ya da bir fırsat yaratırsak, bir çözüm ararsak, bir şeyle ilgili harekete geçersek ya da gördüğümüz fırsatı değerlendirirsek, <clears throat> pardon, önümüze sunulan fırsatı o zaman bir şey elde edebilecek, büyütebilecek, genişletebilecek, iyileştirebilecek ya da bir üst oktava taşıyabileceğiz demektir. Bu değerli zamanlardır. Bunları değerlendirmek de önemlidir açıkçası. Atıl kalmamak ya da çok fazla böyle hani o balığın akışa bırakma, fazla akışa bırakıp hiçbir şey yapmama eylemlerini çok fazla gerçekleştirmemek gerektiğini düşünüyorum naçizane. Gece saatlerinde de ayın zaten Neptün'le bir kavuşumu olacak. Neptün 29 derece daha böyle belki işte hislerimizin çok güçlü olduğu, onun haricinde işte belki <clears throat> rüyalarımızın çok aktif olduğu ya da çok partnerle özel ilişkide romantik güzel zamanların geçirildiği bir zaman olacaktır. Dolayısıyla günün açıları güzel aslında. Merkürle Şiron'un kavuşumu da ayrıca çekeceğim bir video ama burada hani geçmiş yaralara çok fazla takılmamak ve belki o yaraları iyileştirmeye çalışmak noktasında da desteklendiğimiz bir zaman içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bize yara açmış bazı konuların nereden kaynaklandığını da öğrenmemiz mümkün gibi görünüyor. Dediğim gibi bu açılar birazcık farkındalık işte ortaya çıkarmak gibi durumlar söz konusudur. Çünkü burada yaranın şifalandırılması aslında gereklidir. Burada yarayı devam ettirip daha büyük yaralar açmak da tercih sebebidir ama tabii ki o yarayı fark edip başkasına verdiğimiz bir yara varsa da bunu en azından açıklayıp ya da işte görüşüp, gönül alıp belki işte telafi etmeye çalışmakta kişinin hem kendisinin şifalanmasına hem de karşıdakinin şifalanmasına destek olacağını söyleyebiliriz. Günün enerjileri güzel, değerlendirmesini tavsiye ederim. Görüşmek dileğiyle, sevgiler.